Babacığım, ay rüzgardan biraz televizyon anteni kaymış galiba. Görünmüyor, birazcık onu ayarlasak düzeltsek ya.
Yo, anlaşılıyor ya, anlaşılıyor. Her şey anlaşılıyor işte. O Cumhurbaşkanını seçememişler. Ha. Ülkenin anteni kaymış, ülkenin anteni. <laughs> Cumhurbaşkanı seçemiyorlar bir türlü.
Ay baba, ülkenin antenini düzeltemeyiz ama bizim televizyonumuzun antenini düzeltebiliriz.
Tamam tamam. Bakarız bir yana, düzeltiriz.
Ay baba şimdi baksak, yarın akşam Eurovision var.
Ne yani, şimdi düzeltsek daha çok puan alacağız Eurovision'da. Allah Allah. Tamam tamam, hadi suratını asma. Bir ara yarın abinle bakarız Eurovision'dan önce. Abinler nerede? Kahveye falan gitmediler değil mi?
Yok yok, içerideler.
Ha, iyi iyi, iyi. Öyle kahve mavi etmesinler, icat çıkarmasınlar başıma, icat çıkarmasınlar. Ha. Bak. Okudu, okudu, okudu ne orada? Dikkatimi iyi çekiyor kaç gündür. Ne var onda?
Aa bu kutu bizim değil babacığım. Bu kutu komşunun emaneten bizde bu. Emanet o.
Ne var içinde?
Bilmiyoruz.
Nasıl biliyorsun ya? Ya yasa dışı bir şey falan varsa?
Ay baba Çağatay da öyle söylüyor ama ben inanmıyorum yani çünkü Seçil çok iyi bir kız.
Ha. Seçil kim ya?
Karl Marx. Kapital. Kimdi bu Karl Marx? Bu da mı sizin örgütten? Bu da mı anarşist?
Hayır, o filozof.
Yaz onu, yaz. Selahattin yaz onu. Kod adı filozof.
Bu arada bu kitap benim değil arkadaşımın. Yani yanlış olmasın.
İyi, kitap senin değil ama arkadaş senin.
Bravo amirim, açığını yakaladınız.
Teşekkür ederim Selahattin.
Rica ederim amirim.
Yaz, ya onu yazma, yazma onu Selahattin. Teşekkür ettiğimi niye yazarsın?
Bravo amirime kadar siliyorum amirim.
Sil onu. La havle ve la kuvveti ya. Siz niye toplanmıştınız yine oraya?
Yemek yiyorduk.
Yemek yiyordunuz. Yemeğe bak. Rus salatası. Rus salatasını seviyorsun ama bizim milli yiyeceğimiz olan çoban salatayı sevmiyorsun, öyle mi?
Rus salatasındaki bezelye de bizim milli bezelyemizdir.
Ya ben sana şimdi bezelyeden mi bahsettim?
Bak arkadaşın çapraz sorguda. Eğer o da soğan sevmiyorsa bir şansın var. Ama eğer soğan seviyorsa bu iş örgüte girer.
Ya bırakın beni ya. Burada kaldığım kadar kendi evimde kalmıyorum. Boş yere tutuyorsunuz beni.
İyi de Seçil sen bizden bir şey saklarsın. E burnun kokusu ne Ali? Bak ya sen söyleyeceksin onun ne olduğunu ya da ben çıkaracağım onu ortaya.
İlginç ya. Üstünde kilit de var ha.
Ama babacığım kilit hatıra defterlerinde de oluyor.
Olmaz, olmaz öyle şey. Kilitli bir şey tehlikelidir. Her şey açık olacak. İyice çıkarmayın başıma. İyice çıkarmayın başıma. Al bunu. Geri ver hemen.